Doğurganlığı iyi olan işte mesela bazıları da çok aşırı derecede bir herhalde bir korunmaya girmeleri lazım. Her ay hamile kalabilecek durumdaysa bu aşırı sağlıklı olduğunu mu gösterir oradaki kadınsal organların?
Evet, evet, evet. E, tabii ki yani sonuçta yumurtayla spermin bir araya gelmesi çok daha hızlı olabiliyor.
Değil mi?
Bütün sistem iyi çalışıyor anlamına geliyor. Bir de şöyle bir şey var. Doğurganlık hızı aslında yaşam tarzıyla da çok bağlantılı.
Nasıl hocam?
Ee, vücudun en büyük hücreleri yumurtayla sperm hücresi. Yani bunlar gamet hücreleri, üreme hücreleri vücudun en hızlı ve en büyük hücreleridir. Çevresel kimyasallardan çok hızlı etkilenirler, çok çabuk etkilenirler. Yaşam tarzı birinci kuraldır. Çocuk sahibi olmak isteyen bize üreme güçlüğüyle gelen çiftlerdeki önerilerimize öncelikle bunun yüzde altmışını belirler. Yaşam tarzı içerisinde işte kimyasallara maruz bir meslek grubunda çalışan bir erkek spermi etkilenebilir. Radyasyona maruz kalan bir sperme sahip meslek grubunda ise etkilenebilir.
Hı hı.
Onun haricinde de e, sigara, alkol, yani evet,
Sigara sağlığa zararlıdır, bıraksınlar sevgili seyircilerimiz. Her alanda tabii ki hep, hep zarar veriyor ama çocuk sahibi olmak istersek de o anda da yine zararı var.
kesinlikle. Yumurta yaşını iki yıl öne alıyor. Normalde zaten doğurganlık belli bir süreyle sabitlenmiş görünüyor.
Hmm.
Kadınlarda işte on beş ile otuz beşli yaş arası dersek otuz beşten sonra anormal bebek doğurma riski artıyor. Down sendrom riski artıyor. O da genetiği bozulmuş embriyo ve genetiği bozuk bir yumurtadan gelişiyor. Şöyle diyeyim ben size. Normalde bir kadının yumurtalıklarındaki yumurta sayısı aslında anne rahmine düştüğünün beşinci ayından itibaren belli. altı yedi milyonla başlıyor normalde. Bu sayı doğumda bir milyona ve üreme çağında da doğurganlık yaş grubunda da dört yüz bine iniyor.
Hı hı.
Ama herkes aynı yumurta sayısıyla hayata başlamayabiliyor. Yani dört yüz bin yumurtası değil de arabanın benzin deposu gibi iki yüz bin depoyla başlayabilir. Onun gibi düşünebiliriz. Sonuçta evet, sona kalan yumurtalar da genel olarak iyi kalitede olmayan yumurtalar olduğu için otuz beşli yaşlardan sonra üreme fonksiyonlarına ciddi etkilenmeler ve genetiği bozuk bebek doğurma riski maalesef artıyor.
Yıllar geçtikçe de azalıyor bu yumurta sayısı. Hmm.
Ama bu demek değildir ki bu böyle olacak. Yani otuz beşinden sonra da gebelik olabilir. Benim şu anda kırk beş yaşında tüp bebekle gebe kalmış takip ettiğim hastam da var ama burada önemli olan hani yakın takiple olabilecekleri öngörüp gereken tedbirleri aldıktan sonra doğuma gitmek.
Tabii.